Bu ne şimdi ya?
Kaza olmuş herhalde Yusuf.
Anlamadım ki. Dur abi. Ne oldu dayı, hayırdır?
Ya böyle hayır mı olur? Düzgün bağlamamışlar malları, yola saçıldı işte.
E yardım edek.
Bir el at baban hayrına yiyen.
Oğlum bir dayı yardım edin hele. Çabuk.
Ya sağ olasın. Bütün mallar gitmişti siz olmasaydınız. En azından birazını kurtardık, atanıza rahmet.
Abim.
Ağam!
Lan! Abim. Abim. Ambulans çağırın! Ambulans çağırın!
Lan! Çek. Abi!
Geç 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 geç.
Ağam yaşıyor ağam!
Ambulans çağırın! Ambulans çağırın! Tamam, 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 tamam abi, tamam, tamam. Yaptın. Yaptın silahını. Abim, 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 abim. Abim tamam, tamam, tamam abim.
Ağam. Ağam.
Abi. Yusuf kafasını tut.
Oğlum etti ya.
Bastır, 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 bastır. Bastır. Tamam, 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 tamam. Abim.
Bastırıyor.
Abi tamam, tamam, tamam. Yusuf. Buraya bastıracaksın sertçe.
Tamam, tamam.
Buraya, tamam.
Tamam bastırıyorum ağam. Bastırıyorum, bastırıyorum.
Niyet. Niyet. Aradınız mı ambulansı?
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Kimin adamısın lan sen? Kim gönderdi oğlum seni? Ha? Kim gönderdi oğlum seni? Ha? Kimin erisin sen? Kim gönderdi seni? Bana bak! Kendinde kal oğlum, kendinde kal. Kim gönderdi seni? Cevap ver. Kendinde kal lan! Kendinde kal!
Ya o an böyle plan mı olur? Ya oldu olacak git intihar et sen.
İntihar edince bir şansım olacak mı? Ha? Böylesi daha mı iyi?
Ya bu mu şans, gözünü seveyim. Tövbe estağfurullah ya. Sen bayağı öldürteceksin kendi ya. Madem öyle git Serhat abi sen vur. Daha mantıklı değil.
Ben sana ne dedim? Ha Yusuf? Vicdan yaradır oğlum.
Ha sen sevdiğinden kendi canını riske atsan ya.
Oğlum ne darlısın ya? Ben kardeşimi seveyim diyeyim. Bir düşün. Bir düşün Yusuf. Ha? Bir aksilik oldu, Serhat ölmedi. Bir aksilik oldu, Serhat'ı vuracak adam öttü. Hangisinin riski daha az? Bir düşün. Daha kime diyeyim ben? Sen benim dediğimi yap.
Kimin yaptırdığı belli ha. Aşırın yakın adamı İlyas bu.
E kendi ağzından da duyaydık. Yusuf.
Aşır diyecek, kim diyecek? Ama ambulans. Sen git Akif amla ilgilen. Ben burayı hallederim. Tamam.
Biriniz benimle kalsın, diğerleriniz hepiniz. Ambulansın peşinden haydi. Haydi!
Serhat el öptürdüğü gün ben öldüm zaten. Benim artık bu topraklarda hükmüm yok. Evlatla kardeş aynı şey değil. Babanın ağa olmasıyla kardeşin ağa olması bir değil. Serhat'ın beni affetmesi lazım. Tekrar doğmak için en azından bir şansım olur.
Abi. Hadi dayan. Dayan abi.
Açın oğlum, hele aç, çabuk açın.
Ne oldu? İyi mi? İyi mi? Akif.
Serhat.
Aç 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 oğlum, aç aç.
Serhat nasıl oldu bu iş oğlum?
Çok kötü olmuş.
Eyvah! Eyvah! Oy, oy kurban ola.
Hakan, Mustafa kuş uçmasın.
Oy şöyle. Oy. Hakim.
Serhat. Serhat iyi misin? Gel. Serhat gel. Gel. Sakın bırakma kendini. Bak bana. Bana bak. İyi misin? Serhat bana bak. Serhat bana bak. İyi misin? İyi misin?
Benim yüzümden. Benim yüzümden.
Senin yüzünden değil. Hiçbir şey senin yüzünden değil. Olmuştan da olacaktan da mesul kişi sen değilsin. Sen hesap soracak kişisin. Nasıl olduysa oldu. Şimdi nasıl karşılık vereceğini düşüneceksin. Serhat, sen ağasın.
Ya böyle ağa mı olur? Böyle ağa mı bir bak ya, böyle ağa mı olur? Şu halime bak. Şu halime bak.
Nasıl olunur? Nasıl olunuyor ağa? Söyle. Kan da dökeceksin, kanın da dökülecek.
Bak abimin kanına bak. Bak abimin kanına bak. Var işte kan. Doktorum ben yalnız, benim elimden başka bir şey gelmez. Her şeyimi aldılar. Her şeyimi alıyorlar. Sevdiğim ne varsa alıp gidiyorlar. Ben yapamam.
Serhat, Serhat yapacaksın, Serhat yapacaksın.
Yapamam Yıldız ya. Yapamam. Ben yapamam yani.
Serhat, Serhat, Serhat!
Yapamam. Ya, yapamam. Yapamam.
Yapacaksın. İstesen de, istemesen de yapacaksın. İstesen de, istemesen de bu yoldan gideceksin. Anladın?
Hangi yolu? Ha?
İşte bu yoldan Serhat ağam. Senin artık başka yolun yok.
Dur kızım. Serhat. Oğlum. Senin bir suçun yok ki. Abin vurulmasaydı biz buraya senin için gelmiş olacaktık.
Benim için. Benim için. Biz çok mu güçlüyüz anne? Ha? Bizim çok mu toprağımız var? Çok mu adamımız var bizim? Çok mu malımız, mülkümüz var? Ha? Biz çok mu zenginiz? Niye? Bak şu halime bak, niye? Şu halime bak. Niye? Ne istiyorlar bizden, tamam? Ver. Ne istiyorlarsa ver. Yeter ki bitsin gitsin.
Ya senin malın mülkün kimin umrunda? Onların derdi senin iktidarın, senin hükümranlığın. Sen onu da mı vereceksin?
Ver. Abimin canından kıymetli değil. Ver gitsin.
Canı veren Allah'tır. Herkesin canı kıymetli. Ya vermek istediğin şey daha senin değil ki alasan satasan. Bak oğlum, bütün bunlar bir imtihan. Sen önce hakkın olanı bir eline al, sonrasına bakarsın. Bak biraz sonra buraya bir sürü insan gelecek. Seni böyle çaresiz değil, öfkeli görmek isterler.
Öfkemi güçlü gösterecek beni. Hı? Öfkeli olunca mı güçlü olacağım yani?
Hiç değilse bu çaresizliğini saklar. Serhat, kafanı dik tut. Bizi başsız bırakma. Bak buna senin hakkın yok.
Ha, duydun değil mi olanları?
Duydum. Sen neredesin?
Hastanede nerede olacak, herkes burada.
Durumu nasıl peki?
Niye ameliyata aldılar? Vallahi bilmiyorum. Serhat'ın haline bakılırsa çok yaşamaz. Zaten bir geldi buraya. Her tarafı kan revan içinde, çok kötüydü. Çok yaşamaz. Üstü başı kan revan içindeydi, çok kötüydü. Yaşamaz. Yenge.
Ha? Efendim?
Olur bana abin yapmadı da.
Yok. <clears throat> Yok, abin değilmiş. Onlar da şok oldular zaten duyunca.
Ay Allah'ım çok çok şükür, çok şükür. Ay çok şükür. Tamam kapat, ben arayacağım seni.
Sen de haber ver, olur mu?
Ha tamam ben öldüm mü kaldım mı yazarım sana zaten.
Bu kadar şeyin üstüne de inşallah ölür.
Kimmiş o inşallah ölür dediğin? He?
Abla.
He?
Gel yok gel.
He?
Abla yanlış anladın.
Sen beni saf mı sanıyorsun he? Sen beni hiç tanıyamamışsın. Abin Akif'i vuracak. Sen de rahat mı edeceğim sandın?
Abla bak yok işte ben de onu sordum.
Senle değil, bizle konuşacaklar.
Ya bak acın var. Anlıyorum benim de acım var. Milletin günahını ne bana kesiyorsun?
Millet dediğin öz abin öz baban.
Onlar yapmamıştır. Neyini anlamıyorsun?
Çünkü kocamı vurdular. Ben dul kalacağım, siz de sefa mı süreceksiniz?
Ya ne sefası? Ben sefa mı görüyorum? Şu halime bak.
Sen geldiğinden beri konakta dert eksik olmadı. Ama ben de Sultan Anam'ı tanıysam seni o konakta tutmaz. O tutsa ben dar ederim sana o konağı. Bak da gör.
Tamam Ömer. Tamam Ömer. Haydi. Ağam. Bir konuşabilir miyim?
Ne oldu Yusuf?
Bu İlyas dün kumardaymış. Beş parası kalana kadar oynamış. Sonra bir gelmiş eline deste deste para. Biri buna garanti vermiş belli.
Aşırma.
Başka kim olacak? Aşırıdan başka böyle bir iş kim yaptıracak ona?
Kumarla derdi olan birine herkes her şeyi yaptırır Yusuf.
Dün evine gittik. Sefillik görsen.
İlyas'ın.
Evet. 10 boğaz yaşıyor aynı evde. Kardeşi sıkıştırdık biraz. Bu sabah karşı eve gelmiş. Namaz vakti babasıyla konuşmuş. Bir çanta vermiş gitmiş babasına.
Babasıyla konuştunuz mu?
Babası yok ortada. Ama arayık. Buluruz ama... Neyse. Ben yukarıdayım. Bir gelirse haber ediyor.
Yusuf.
Buyur ağam.
Bir daha ben söylemeden o tetiğe basma.
Tamam ağam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.